Çörek otu yağı, çörek otu olarak da bilinen siyah tohumdan elde edilen bir bitkisel yağdır. Bu yağın birçok sağlık faydası olduğuna inanılmaktadır. İşte çörek otu yağının bazı potansiyel faydaları. Antioksidan etki, çörek otu yağı, antioksidanlar bakımından zengindir. Bu antioksidanlar, serbest radikallerle savaşarak hücresel hasarı azaltabilir ve yaşlanma sürecini yavaşlatabilir. İltihap azaltıcı, çörek otu yağı, iltihapla mücadelede yardımcı olabilir. Bu nedenle, eklem ağrısı, artrit ve iltihaplı cilt durumlarına karşı kullanılabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirme, çörek otu yağı, bağışıklık sistemini destekleyebilir ve enfeksiyonlara karşı koruma sağlayabilir. Astım semptomlarını azaltma, bazı çalışmalar, çörek otu yağının astım semptomlarını hafifletebileceğini göstermektedir. Solunum yolu sağlığı, çörek otu yağı, soğuk algınlığı ve gripal ilişkili solunum yolu sorunlarına karşı rahatlatıcı olabilir. Mide sağlığı, çörek otu yağı, mide rahatsızlıklarını hafifletebilir ve mide asidini dengeleyebilir. Reflü ve gastrit gibi sorunlara karşı kullanılabilir. Diyabet kontrolü, bazı araştırmalar, çörek otu yağının kan şekeri seviyelerini düzenleyebileceğini öne sürmektedir. Cilt ve saç sağlığı, çörek otu yağı, ciltteki tahrişleri azaltabilir, cilt sorunlarını hafifletebilir ve saç sağlığını destekleyebilir. Çörek otu yağı genellikle içeceklerde, salatalarda veya yemeklerde bir tatlandırıcı veya baharat olarak kullanılır. Ancak herhangi bir bitkisel yağ kullanmadan önce dikkatli olunmalı ve önerilen dozlara uyulmalıdır. Ayrıca, çörek otu yağını aşırıya kaçmamak ve doktora danışmadan yeni bir besin takviyesi olarak kullanmamak önemlidir. Özellikle hamilelik veya emzirme döneminde veya mevcut bir sağlık sorununuz varsa.